Matematik konularına devam ediyoruz kitabımızdan. İlk önce gerçel sayılar. Gerçel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen ifadelere gerçel sayı denir. B burada sıfır olmayacak. Bu şekilde yazılamayan sayılar da olacak ki o sayıları göstermek için de yani iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan en bariz sayılardan bir tanesi kök iki. Burası Pisagor bağıntısından birin karesi artı birin karesi işte yazılmış A C kök iki. Çemberin çevresi iki pi r olduğundan bir santim yarıçapta iki pi santim. Buradaki pi sayısını, buradaki kök iki sayısını A bölü B şeklinde rasyonel bir ifade olarak yazamadığımızdan bu rasyonel olarak ölçülemeyen bu sayılara irrasyonel sayılar diyeceğiz biz. İşte dolayısıyla buradan öğrenci arkadaşların ilkokuldan beri peyderpey bildikleri sayı kümelerine geçiyoruz. Doğal sayılar sıfırdan başlayıp birer birer artı sonsuza kadar giden sonsuz tane sayı, sayı. Sayma sayılar birden başlayıp iki üç diye yine sonsuza kadar giden sonsuz tane sayı. Tam sayılar sıfırın sağ tarafında birden itibaren bir, iki, üç, dört diye, sıfırın sol tarafında eksi bir, eksi iki, eksi üç diye hem negatifler hem pozitifler hem de sıfır işaretsiz sayısıyla birlikte gelen sayılardır tam sayılar. Negatif tam sayılar işte eksi sonsuzdan geliyor, en büyüğü eksi bir. Pozitif tam sayılar birden başlıyor, büyük sayılara doğru gidiyor. Pozitif sayıların en küçüğü, pozitif tam sayıların en küçüğü bir, negatif tam sayıların en büyüğü eksi bir, sıfır bir tam sayı olup işaretsizdir. Bunu da burada hatırlattık. Tam sayılar kendi içinde tek tam sayılar, çift tam sayılar diye ikiye ayrılır. Tek tam sayılar ikiye bölündüğünde bir kalanını veren sayılar, negatifler, pozitifler var. Çift tam sayılar ikiye tam bölünen sayılar, sıfır da bu işin içinde. İşte başta söylemiş olduğumuz rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. Buradaki B sıfır olmayacak. Payda da alt kısımda sıfır olmamalı. O tanımsızlık ifade edecektir. A'ya pay, B'ye payda denir. Örneğin iki bir rasyonel sayıdır. Biz iki sayısını iki bölü bir veya sekiz bölü dört gibi değişik eşitliklerde yazabiliriz. Eksi bir virgül yüz yirmi beş sayısını biz aslında bir yazılışı daha var. Ben de onu buraya ekleyivereyim. Eksi yüz yirmi beş bölü yüz şeklinde de yazılabilir. Veya eksi beş bölü dört veya otuz beş bölü eksi yirmi sekiz gibi. sıfır, üç, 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 üç devrediyorsa sıfır, üç devretmek üzerine şapkayla gösteriliyor. üç bölü dokuz o da bir rasyonel sayıdır. Bunlar birer rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılabildiği için bunlar rasyonel sayılardır. Ama A bölü B şeklinde yazılamayan ve virgülden sonra da devretmeyen, karışık kuruşuk giden, az önceki örnekte bir geri geliyorum ben şimdi. Burada devreden ve devrettiğinin de belli olduğu bir sayı. Burada devretmeyen kök iki, kök üç, pi gibi sayılar var. Bunları biz irrasyonel sayı diyeceğiz. Rasyonel sayılar Q ile, irrasyonel sayılar Q üssü ile gösterilecek. Nitekim bütün dünyada Trafik işaretleri gibi bu şekilde gösteriliyor irrasyonel sayılar. Q üssü ile gösteriliyor. Virgülden sonrası devretmeyip devam eden, ne belirsiz. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılar. Mesela ben şurada kök dört sayısını iki diye çıkarırım. Bu rasyoneldir. Bu dışarıya çıktı. Ama kök iki dışarıya çıkamadığı için bu irrasyoneldir gibi de diyebiliriz. İşte rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin toplamından, birleşiminden oluşan kümeye gerçel sayılar kümesi denir. Gerçel sayılar pozitif gerçel sayılar R artı, negatif gerçel sayılar R eksi şeklinde gösterilirler. En geniş kümedir. Reel sayılar bütün kümeleri kapsar. Reel sayıların içinde rasyoneller, tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayılar ve ayrıca irrasyonel sayılar var. Rasyonel sayılar sayı doğrusunda işaretlendiğinde çok yoğundurlar. Ancak sayı doğrusunu tamamen dolduramazlar. Kalan boşlukları da irrasyonel sayılar doldurur. Sayı doğrusunu yazdığımız zaman irrasyonel ve rasyoneller doldururlar. Böylece rasyonel yani Q ve irrasyonel yani Q üssü sayıları sayı doğrusunda işaretlenince sayı doğrusunu tamamen doldurmuş olacağız. Yani her bir reel sayıya bir nokta karşılık gelir ve sayı doğrusu üzerindeki her bir nokta da bir gerçel sayıya karşılık gelir. Dolayısıyla sayı doğrusu üzerindeki noktalarla reel sayılar arasında birebir oran bir işleme vardır. Sayı doğrusu üzerindeki her bir noktanın bir reel sayı karşılığı var. Bu reel sayılar rasyoneller ve irrasyoneller olarak karşımıza gelecek demek istiyoruz. İşte bunun en güzel tabiri gösterilişi şu. Şu büyük küme, yani şöyle ben çizi vereyim. Şu maviyle gösterdiğim küme reel sayılardır. Şu reel sayılar bu. Reel sayılar kümesi bu. Reel sayıların içerisinde şurada gösterildiği gibi irrasyoneller, rasyoneller, içinde tam sayılar, içinde doğal sayılar, içinde de sayma sayılar var. Yani reel sayılar işte şurada da gösterildiği gibi, ben bunu biraz daha büyük yazayım, daha görünür. Birleşim kümesi, topla gel hepsini. Yani hepsini bir küme üzerinde, bir torba içinde topla, toparla manasında. Reel sayılar, rasyoneller birleşim, irrasyoneller şeklinde ifade edilir. İşte reel sayılar sayı doğrusu üzerinde şöyle bir, nasıl yani sayı doğrusu reel sayıların geometrik temsilidir. Yani şunu demek istiyoruz biraz daha düzgün bir ifadeyle. Biz bir çizgi çizdiğimizde elimizi kaldırmadan bütün reel sayıları bu çizgi üzerinde tek tek gösterebiliyorum ben. İşte bu reel sayılar sağda artı sonsuza, solda eksi sonsuza, ortada da sıfırla paylaştırıldığımız şu kırmızı çizgi bütün reel sayıları ifade ediyor. Her birinin üzerindeki bir nokta bir reel sayıya tekabül ediyor. İşte bu kırmızı çizgiyle çizdiğim yatay doğruyu bir tane daha ortasından e, dikey bir doğruyla dik bir şekilde kesiştirdiğimde koordinat sistemi ortaya çıkar. Buraya birinci bölge denir. İkinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Burada x de artıdır, y de artıdır. Burada y artı, y artı, X eksi, x eksi, y eksi, eksi, burası da artı olacak şekilde böyle noktalar gösterilmiş olur. Bu da analitik düzlemin başlangıcı, koordinat sisteminin başlangıcı sıfır sıfır orijin diye ifade edilir. Herhangi bir noktada P X Y, X bileşeni, apsis Y bileşeni, e, ordinat, ikisi birden koordinat. X apsis, Y ordinat, ikisi birden koordinat olarak adlandırılacak. Yine söyledik, sıfır sıfır buraya orijin başlangıç noktası denir. Olayımız bu. İşte x ekseni üzerinde olan noktalara kısaca P x sıfır şeklinde, yani y bileşeni sıfır demek oluyor. Y ekseni üzerinde olan noktalara P sıfır Y şeklinde, yani y ekseni üzerinde x'i sıfır olan noktalar şeklinde göstermiş olacağız. Şimdi burada da önemli bilgilere geçiyoruz. Reel sayılarla ilgili karşımıza gelebilecek bazı özellikler, kurallar var. Bunları öğrenci arkadaşlar biliyorlardır ama kitabımızda ve Milli Eğitim kitabında da irdelenmiş. Biz bir daha elden geçirelim. Şu birinci kural. Her iki tane reel sayı, hangi iki tane reel sayı alırsam alayım, toplamları gene reel sayı, çarpımları gene reel sayıdır. İki reel sayıyı toplandığında da bir reel sayı çıkar karşımıza, çarpıldığında da bir reel sayı çıkar. Bu kapalılık özelliği demektir. Kapalılık özelliği kime göre? Çarpmaya göre ve toplamaya göre. Devam ediyorum. Herhangi iki reel sayı aldığımda bunları sırasına bakmaksızın toplayabilirim. İster A artı B, ister B artı A yazayım, aynı cevabı bulacağım. İster A çarpı B, ister B çarpı A yazayım, aynı cevabı bulacağım. Buna değişme özelliği denir. Buna değişme özelliği denir. Burada gösterilen basit örneklerde olduğu gibi. İşte sıfır iki artı kök üç, kök üç artı sıfır iki aynı şey. sıfır yedi çarpı kök beş neyse kök beş çarpı sıfır yedi aynı şey olmuş oluyor. Devam ediyoruz. İleriye doğru. Yine üç tane rastgele kim olursa olsun reel sayı aldığımda bunların toplamasını belirli bir sıra gözeterek, fakat ilk önce ilk ikisini sonra diğer ikisini toplamak veya çarpmayı da yaparken sırayı ben bir soldan bir sağdan kaydırarak yapıyorum. Bunlara birleşme özelliği denir. Birleşme özelliği denir. Yani burada parantezin bir manası yoktur. A B C çarpımı A B C'ye eşittir. İster buradan A B'den başla çarpmaya, ister B C'den başla. Aynı şekilde A B'den toplamaya başla veya B C'den toplamaya başla. Bu eşitlik bozulmaz. Buna birleşme özelliği denir. Bir başka kuralımız, bütün A gibi reel sayılar ele alındığında, sıfırla toplandığında sağdan soldan bu A etkilenmez. Burada sıfır toplamanın etkisiz elemanıdır. sıfır A'yı etkilemedi. A dışarıya aynen çıktı. sıfır burada etkisiz elemandır. sıfır burada A'yı etkilemedi. A aynen dışarıya çıktı. Çarpmada etkisiz eleman birdir. bir çarptığı bir sayıyı etkilemez. O sayı aynen devam eder. A çarpı bir ile bir çarpı A aynı şey. Toplamanın etkisiz elemanı sıfır.
Çarpmanın etkisiz elemanı birdir. Bu böyle gösterilir. Yine öğrenci arkadaşların sıklıkla duyduğu ve bildiği A reel sayısının toplama göre tersi eksi A. A reel sayısının A reel sayısının sıfırdan farklı bir reel sayının çarpmaya göre tersi bir bölü A. beşin toplamaya göre tersi eksi beş. beşin çarpmaya göre tersi bir bölü beş gibi. Evet, gerçekten arkadaşlar bunları duymuşlardır zannediyoruz. Çarpmanın yutan elemanı sıfırdır. Çünkü ben A çarpı sıfır da yazsam, sıfır çarpı A da yazsam hep sıfırdır. Hangi A reel sayısını alırsam alayım çarpmanın yutan elemanı sıfırdır. Toplamanın yutan elemanı diye bir şey yoktur. Reel sayılarda çarpma işleminin toplama çıkarma işlemlerine dağılma özelliği vardır. Şu soldan dağılmadır. Soldan dağıtmışım. İşte olay bu. Bu da sağdan dağıtmadır. Şöyle sağdan dağıtmadır. İşte olay bu. Yani çarpma işlemini toplama ve çıkarma işlemine sırayla dağıtabiliyorum. Aynı sırada olmak kaydıyla. Gerçel sayılar kümesi üzerinde çıkarma ve bölme işlemlerinin değişme özelliği, birleşme özelliği yoktur. Yine bu iki işlemin birim elemanı da yoktur. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Çıkarma işlemi de, yani arkadaşlar ben buraya genel olarak şunu yazıyorum. Bu her zaman doğru değildir. Bölmeyi de yazıyorum. Bu her zaman doğru değildir. Doğru olduğu yerler vardır. Bunu kastediyor buradaki örnekler. Yani sıfır birden biri çıkarmak eksi sıfır dokuz, birden sıfır bir çıkarmak sıfır dokuz eşit değil. Aynı şekilde sıfır biri bire böl sıfır bir, biri sıfır bire böl on eşit değil bölmede. Yine bu birleşme özelliği de yok. Yani bu çıkarmayı böyle sırasına göre sağlı sollu öteleyerek yapamazsın. Değişme özelliği yok. Bu ayrı bir şey ifade eder, bu ayrı bir şey ifade eder. Bunlar birbirine eşit değildir. Buradaki bölmede de, buradaki bölmede de farklı sonuçlar çıkar. Bu eşitlik mümkün değil. O eşit olduğu bazı özel durumlar olabilir, o ayrı. Şimdi buraya kadar şişirdik kafayı biraz ama öğrenci arkadaşlardan sabırlı bir şekilde dinlemelerini istirham ederek şimdi bunları biraz pekiştirme amaçlı örnek çözmeyi düşünüyoruz. Kitabımızdaki örneklerden devam ediyoruz. Aşağıda verilen sayıları inceleyelim ve bu sayıların sayı kümelerinden hangilerinin elemanı olabileceğini bulalım. Tamam. Şu A bölü B şeklinde yazılabilmiş. Bunun pay kısmı işte bir eksi bir, iki. Bu bir rasyonel sayı. Bu bir rasyonel sayı. Şimdi geldim ikinciye. üç virgül on dört rasyonel sayıdır. üç yüz on dört bölü yüz A bölü B şeklinde yazıldı. Bu da rasyonel sayı.
Pi sayısıyla karıştırmayalım. Buradaki hemen hatırlatma. Pi sayısı yaklaşık olarak üç virgül on dört. Pi sayısı tas tamam, tas tamam, aynen bizatihi üç virgül on dört değil. Yaklaşık olarak üç virgül on dört. Bu ayrı bir sayı üç virgül on dört. Bu bir rasyonel sayı. Şurada kaç tane kaç tane virgülden sonra basamak var? yüz tane. Ben bunu beş çarpı on üzeri eksi yüz yazabilirim. Bu da beş bölü on üzeri yüzdür. on üzeri yüzdür. Bu da rasyonel bir şekilde yazılabiliyor. Bu da rasyonel sayı. Tabii reel sayı olmuş oluyor aynı zamanda. Kök kırk dokuz, kırk dokuz yedinin karesidir. Dışarıya yedi çıkar. Bu da rasyonel sayı. Bu da rasyonel sayı. Devam ediyorum. Kök yüz yirmi dışarıya çıkamaz. yüz yirmi dört çarpı otuzdan dört çarpı otuz iki kök otuzdur. Bu irrasyonel sayı. Bu irrasyonel sayı, irrasyonel, bu rasyonel bir sayı değil. Bu irrasyonel sayı. Bu devreden belli olduğu için bu on iki tam yirmi beş eksi iki bölü doksan diye açılır. on iki tam yirmi üç bölü doksan. yirmi üç bölü doksan. on iki zaten bir tam sayı. Bu da bir rasyonel sayı. O zaman bu da bir rasyonel sayı. Bu da bir rasyonel sayı. Yani burada sadece beş numara irrasyonel, yani Q üssü. Diğerleri Q. Q'nun elemanı. Rasyonel sayı kümesinin elemanı. İkinci örneğe işleminin sonucunu bulalım. Burada bir kere parantezin dışındaki vatandaşı tutup içeriye çarpacağım kardeşim. Şu hareket. Şu hareketi yapacağım. Kök iki ile üçü çarpsam üç kök iki. Kök iki ile eksi kök üçü çarpsam eksi kök altı. İçlerini çarpabilirim. Kök dereceleri aynı. Kök üç ile kök ikiyi çarpsam kök üç ile kök üçü çarpsam üç. Şunlar birbirini götürür. üç kök iki artı üç. Dolayısıyla şurası irrasyonel bir sayı olduğu için bu bir irrasyonel sayıdır. Şu bulmuş olduğum parantezle gösterdiğim sayının tamamı irrasyoneldir. üç tam sayı. Buradaki üç tam sayı olsa da üç kök iki irrasyonel oluyor. Kök iki irrasyonel. Artı üç fazlası da irrasyonel sayı olarak buluyorum. Hangilerinin doğru olduğunu bulalım. Bir kere burada toplama işleminin birleşme özelliği vardı. Ben şu artı toplama işlemini ister sağdan parantezde ister soldan parantezde gösterebilirim. Bu doğru. Aradaki parantezleri kaldırabilirim. Öğrencilerin kafası karışıyorsa şu artıyı buraya dağıtıyorum. Aynen artı. Buraya dağıtıyorum. Aynen artı. E bu parantezin önünde şurada artı var. Zaten bir manası yok. Yani bunların eşiti hepsi kök beş, kök üç, bir. Doğru yani. Bu birleşme özelliğinden de doğru. Burada da birleşme özelliği var. Çarpma işlemi var. Ve üç tane reel sayı var. Sırası ya soldan ya sağdan çarpmaya başlayabilirim demek istiyor. Gerçekten bunların hepsinin çarpımı kök üç, Kök üç, kök iki, kök beş birleşme özelliği olduğundan bu da doğru. Bakalım bu doğru mu? Burada bir kere şu kök üç artı kök iki eksi kök beştir. Eşit mi? Kök iki, şu eksiği buralara dağıtmam lazım. Eksi kök üç artı kök beş. Bir kere buradan artı kök iki var. Ama eksi kök beş var. Artı kök beş eşit değil. Demek ki bu doğru değil. Parantezi açıp bakaraktan burada toplama ve çıkarmayla karışık böyle bir işlemin eşitliği olmadığını gördük. Yani geri geliyorum. bir ve iki doğru. Birleşme özelliğinden toplamanın birleşme özelliği, çarpmanın birleşme özelliği üç yanlış. Noktaları yandaki koordinat düzleminde işaretlenmiştir. E buna göre kardeşim A D E toplamı bölü B C toplamının oranını bulun dedi. A noktasına bakıyorum. A noktası iki virgül A. Yani şurası iki virgül A. B noktası B virgül bir. B virgül bir. C noktası E virgül eksi iki. Yani şurası E virgül eksi iki. Sonra D noktası C virgül D. Ben şimdi hemen buraya yazıyorum. Şunun x bileşeni kaçmış? iki. Burası iki yani. Bunun y bileşeni kaçmış? A. Yani burası A. Tamam. Geldim buraya. Bunun x bileşeni kaçmış? C. O zaten burada. Bunun y bileşeni kaçmış? D. Burası D. Devam ediyorum yazmaya. Ondan sonra şurada x bileşeni E. Bakıyorum x bileşeni eksi birden gelmiş. E eksi bir. Buranın y bileşeni eksi iki. Yani şuraya gidince y bileşeni A. Yani o da eksi ikiymiş. A imiş. O da eksi ikiymiş. Şurada da C'yi iki bulmuştum. Şurada da E'yi eksi bir bulmuştum. Devam ediyorum. Bunun birinci bileşeni x bileşenidir. Bunun birinci bileşeni x bileşenidir. Burada x bileşeni eksi üçmüş. Demek ki B'ye eksi üç buldum. Onun ikinci bileşeni olan bir y bileşenidir. O da burada D'ye tekabül ediyor. D eşittir birmiş. Bulduk. Yukarıdaki A, D, E'yi bulalım. A, D, E toplarsam yukarısı eksi iki. B C. B C neresi? Eksi üç ile iki. Eksi üç ile iki. Eksi iki bölü eksi bir. El cevap. Doğru cevap iki oluyor. Basit bir soru. Koordinat sisteminde nereye